Yolda bir Karavan YouTube kanalına hoş geldiniz efendim. Biliyorsunuz daha önce bir video atmıştım. Çekme karavanlar için ideal araçları arıyorduk. Böyle bir seri yapmaya çalışıyordum. Bugün de Otto Karavan Festivali'nde gelen farklı araçları çekmeye çalışacağım. Hatta burada bir tadilat var. O yüzden birazcık çok uzatmadan hatta gireceğim mevzuya. Farklı bir araba var. Farklı bir araba. Yerli bir marka karavanı çekiyor. Birazcık sohbet edeceğiz bakalım. Bize referans olabilecek mi? Abi merhaba, nasılsın?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. Bir isim soyisim alalım.
Emre Gökmen.
Emre abi o kadar darladım ki Enis abiden dolayı şu an büyük bir rahatsızlıkla videoma eşlik ediyor. Abi bu arabayla neyi çekiyorsun?
Bununla 2022 Zümrüt çekiyorum.
Kaç kilo Zümrüt?
Swan karavan. 1350. 1350 kilo.
1350 kilo. Araban kaç kilo biliyor musun?
Araba 1900 kilo yakın.
Yani senin ağırlıkla ilgili hiçbir derdin yok.
Yok, hiçbir sıkıntı yok. Zaten arkada yokmuş gibi. Düz yolda hiçbir sıkıntısı yok.
Motoru, beygiri.
Motoru 5.2 V8, 224 beygir galiba. 390 Nm torkta kuvveti var.
Abi bildiğin canavar bu.
Canavar ama eski kara düzen motor diyorlar bunlara.
He.
Turbosuz olduğu için düz yolda sıkıntı yok ama rampalarda biraz yoruyor.
Bak deneyimli adam, ben daha sormadan. Peki abi yakıtını söyle bize.
Yakıtı şöyle, LPG'de kullanıyoruz bunu tabii ki bu şartlarda benzinde kullanamıyoruz.
Hı hı.
LPG'de ortalama, yani boşken şehir içinde günlük kullanıyorum bir de. Ortalama 2.08 ama yüke bindiği zaman 2.60'ları buluyor.
Hı hı. Tadilattan dolayı kusura bakmayın. Şimdi onlara müdahale edemiyorum. O yüzden ben birazcık bağırırım. Sıkıntı yok. Abi standart kullanımda seni üzen bir araba mı?
Yok, herhangi bir üzüntüsü yok, herhangi bir şey yok.
Motoru.
Yani zaten kuvvetli bir araba. Şehir içinde de bunu hissettiriyor. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok yani herhangi bir beni üzdüğü bir şey olmadı.
Böyle bu Cherokee'lerin teknik arızası denen bir şey var mı? Biliyor musun, öyle bir şey duydun mu?
Ya evveliyatına çok oynanmış arabalar var offroad için.
Hı hı.
Bu genelde sadece dışına yapılmış.
Aks kırma onlar da meşhurdu zaten de.
Tabii benim kullandığım araçta sadece dışa offroad yapılmış. Herhangi bir diferansiyelinde, şanzımanında ya da işte bir vites mekaniğinde oynanmamış.
Ha, mekaniğiyle oynanmadı.
O yüzden rahat, otomatik.
Otomatik mi abi bu? Vay arkadaş ya, şuna bir bakın ya. Arabanın kirinin de kusuruna bakmayın. Niye diyeceksiniz? Burası ormanlık alan, yukarıda çam ağaçları var. Normaldir yani. Karavanla bu arabayla beraber kaç kilometre yol yapmışsındır?
Aldığımdan beri sanırsam 10.000 kilometreye geçti.
10.000 kilometre yol yaptın mı bununla?
Yaptım.
Vay maşallah ya. Biz de karavancıyız diye geçiniyoruz abi. Hep bu mu vardı?
Yaptım.
Zümrüt mü vardı?
Evet. Bununla beraber çekme olarak Zümrüt vardı, evet.
Çekme olarak hep o vardı değil mi? Peki hiç zorlandığın bir yer oldu mu karavan arkandayken? Şu yolda çok zorlandım işte.
Sakar'ı çıkarken çok zorlandım.
Mesela araba bayılıyor diye mi zorlanıyorsun abi? Hararetle alakalı bir durum var. Onu hep söylerler.
Hararetle herhangi bir şeyim olmadı. Hararetle ilgili bir sıkıntım olmadı ama turbosuz olduğu için rampalara vurduğunuzda o torku verebilmek için üst devreye çıkmak gerekiyor.
Ha. Yüksek devirde kullanıyorsun arabayı.
Tabii o da yani ne kadar basarsanız basın torku alamadığınız için araba biraz bayıyor, yani yığıyor.
Turbolu arabada ufak bir şeyde hemen atik hale gelirken bunda herhangi bir şey olmuyor. Rutin devam ediyor. Sadece rampalarda.
Zaten sorulabilecek en zor soru da bu, biliyor musun?
Evet.
Sakar'ı geçtim mi? İnsanlar için bir kriter olmuş o. Sakar'ı geçtim mi? Gerçi Enis abi biliyorsun. Enis abi oraları <laughs> 2.0 Tiguan'la tırmanıyor işte.
Sakar'dan indim, inerken bir sıkıntı yok. Çıkarken de belli bir yere kadar sıkıntı yok ama belli bir yerde artık araba tıkandığında, ya bu Sakar için geçer. Yani bütün şeyler için söylemiyorum rampalarda.
Tabii tabii.
Sakar gibi çok uzun.
Çok uzun çünkü ve viraj.
Evet.
Önüne de tır geldi mi bittin.
Tabii mutlaka. Sollamaya çıkamıyorsunuz mesela mecbur olarak. Çünkü atik hani bir anda çıkamıyorsunuz. Ne olursa olsun arkanızda karavan var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Denizli'den geçtim, Talas'tan geçtim. Ankara'dan yola çıkıyorum ben genelde. Ankara'da genel olarak bir yokuşlarıyla meşhur bir şehir.
Hı hı.
Ama onun dışında herhangi bir şey yok.
Karavan çekecek olan adama bunu tavsiye eder misin?
Karavan çekecek adama ya konfor olarak ve ağırlık olarak. Çünkü arkaya bundan daha fazla bir şey taksam bile stabil gidiyor. Yani öndeki arabaya kesinlikle oynatmıyor ama tabii ki biraz daha güç, biraz daha atiklik istiyorlarsa turbolu mesela 3.2 alabilir, 3.1 alabilirler, 2.7 alabilirler.
Hı hı.
Onun dışında turbosuz bir araçla biraz zor.
Abi çok teşekkür ederim. Son olarak bir şey soracağım sana.
Rica ederim. Tabii.
Oldu da bu arabayı değiştirmek istedin. Ne alırdın, niye alırdın?
Subaru, tabii Subaru Forester alırdım.
Karavanla alakalı soruyorum bunu ama.
2003-2005 kasası. 2000, 177 beygir.
Full cam tavan.
Cam tavan. Ya onlar da benim için mekaniği.
<laughs>
Onlar biraz daha sorunsuz. Bence ideal bir şey. Otomatik vites olanını alırdım. Onun dışında şeyim yok. Ya da Musso Grande alırdım. Yani iki ayrı uç ama
Musso Grand. Şu aşağıda var. Merak ediyorsan seni gezdiririm.
evet. Evet.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim.
Hakkını helal et. Eyvallah, sağ olasın.
Rica ederim. Sağ ol.
Güvenç abi hoş geldin.
Motor.
Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür ederim. Ben Güvenç Cengiz. Hepinize selamlar. Şu anda Kurtköy Karavan şeydeyiz.
Otto Karavan Festivali'nde.
Karavan Köy'deyiz. Otto Karavan Festivali'nde tanıştık.
Bak adam YouTube kanalı olduğu için beni hiç yormuyor. Kendisi de.
Vallahi <laughs> direkt kamerayı gördük mü patır patır başlıyoruz hemen.
<laughs> Senin kanalın ismi neydi abi?
Benim Hayat Kime Güzel kanalımın ismi. Instagram'da Hayat Kime Güzel. Sonunda 3 tane L var.
<laughs>
Yazdığınız zaman orada şöyle motorun üstünde poz veren bir arkadaş var.
Dur ben onu yazayım da yanlış anlaşılma olmasın.
<laughs> Yani oradan direkt görürsünüz. İşte kanalımda motosiklet videoları, daha çok karavan videoları oldu. Son 24 aydır ben karavanım var, karavanla ilgileniyorum. Daha önce yerli bir karavan almıştım. Yaklaşık 20 ay o yerli karavanla, çekme karavanla tabii ki şey yaptım. 750 kilo altıydı ama yani Türkiye'de 750 kilo altı denilen karavanların birçoğu aslında yüklendiğinde 750 kilo altı olmuyor.
<laughs> Değil.
Dolayısıyla o da hani yaklaşık 900 kilo civarında bir karavandı.
Neydi abi markası?
Erba'ydı.
Erba.
Markadan ilk önce bahsetmeyeyim dedim ama sen sorunca söyleyeyim.
Yok yok, sıkıntı yok abi, ne olacak?
Erba karavandı. Çok da aslında karavanla fiyat performans açısından memnundum. Yani bir sıkıntım yoktu ama ben ilk önce biraz düşük bütçeyle bu işe bir gireyim.
Evet.
Bu işin bir yaşayarak bir öğreneyim yani. On the job training diyorlar yani. İşin üzerinde bir öğreneyim bu işi diye. Girdim, tecrübeler edindim. Çok güzel tecrübeler edindim ve kanalımda da paylaştım. Orada görebilirsiniz girdiğinizde.
Erba bu memlekette, yani bizim ülkede en çok satan karavanlardan. O yüzden
Evet, zaten Sakarya'da sahibi de Onur benim arkadaşım. Onunla da görüşüyorum. O yüzden oradan bir öyle bir karavan bakmaya giderken almış olduk.
<laughs> bakmaya gittik, aldık geldik.
Öyle oldu. Aynen, bakmaya gittik aldık. Bizim genelde öyle oluyor. Ben de Honda CR-V vardı 2011 model. 2000 benzinli motor, atmosferik motor.
LPG'li olarak kullanıyordum ben onu. 750 kilo altı karavanımı onunla çekiyordum. Yani yaklaşık 900 kilo olan karavanımı onunla çekiyordum. Aslında şey olarak hani performans olarak çok fazla sıkıntı yaşadığımı söyleyemem ama mesela otomatikti.
Otomatik miydi abi? Hı hı.
Birkaç noktada şunu söyleyeyim. Arabamda 6 kişi var bu arada. Annem, kayınvalidem, 2 çocuk, ben ve eşim.
Hı hı.
Bir de karavan da var arkada.
Hı hı.
Mesela Kaz Dağları'nın oradan geçip ben Çanakkale'de Gelik'te yazlığımız var bizim. Ben bir rotamı yaptıktan sonra en son yazlıkta bir şey yapıyorum, duruyorum. Oradan tekrar dönüyorum. Oraya giderken Kaz Dağları'nda böyle biraz bir zorlandım gibi oldu. Bir de Taraklı Yaylası'na çıkarken dik bir yaylada şeyden çıktım.
Zorlandım derken neyde zorlandın?
Ya şöyle söyleyeyim, klimayı kapattım.
Ne yapıyor araba yani?
Mesela LPG'den benzine geçtim. Sonrasında da bir noktada böyle D'den arabayı manuele alıp 1'e çektim. Yani bir torku veremiyor gibi bir durum oldu ama çok dik rampalarda oldu.
Boğuluyor mu araba yani? Torku mu veremiyor?
Yani Honda CR-V'nin performansından çok kötü diyemem. Onun haricinde bir sıkıntım yoktu. Karavanı büyüttüm. Ben sonra bir Avrupa karavanı aldım. LMC 430 Lift Style diye.
Bu kaç kilo abi?
Bu 750 kilo üzeri ama şasisinde 1,5 ton yazıyor. Yani 1500 kilo yazıyor. Yaklaşık ben yüklemelerle 1500'ü yakalıyorumdur diye düşünüyorum. O arada arabayı da değiştirmek durumunda kaldım. İşte Honda CR-V'yi verdik. Şeyden de orayı verdim. Kilometresi artık 200 bine yaklaşmıştı. Hani artık değiştireyim diye.
Yoksa o arabayla da bu karavanı çeker miydin?
Bu karavanı çekerdim diye düşünüyorum. Sonra ben bu arada Toyota fabrikasında çalışıyorum. İş güvenliği uzmanıyım orada. 21 yıldır oradayım yaklaşık. Toyota arabalarına aşinayız. Bir de bana kızıyorlardı. Sen Toyota'da çalışıyorsun, Honda'ya biniyorsun falan, hayırdır diye.
<laughs> Toplumsal baskıya daha fazla dayanamayıp.
Ben toplumsal baskıya daha fazla dayanamayıp RAV4 aldım. Toyota RAV4 aldım.
Görelim mi abi?
Araç şurada. Anahtarım da elimde dersem. RAV4 aslında yani Honda CR-V ile birlikte baktığın zaman aynı motor şeyine sahip.
Hı hı.
O da 2000 motor Honda'da, bu da 2000 motor. O da atmosferik, bu da atmosferik. O da 150 beygir, bu da 151 beygir. Bir beygir fark var. Bir beygirden bir şey olmaz.
Ne fark var aralarında?
Tork olarak bu da 200 Nm tork uyguluyor. O da 200 Nm tork uyguluyor. Bu arada karavan çekiyorsanız arkanızda 200 Nm torkun altında bir torka sahip olan aracı çok tavsiye etmem kendi tecrübelerime göre. Yani 200 Nm üzerinde olsun.
Güç lazım çünkü abi.
Güç lazım çünkü. Ya dizel arabalar da hani mesela torku çok yüksek oluyor. Dizel arabalar herhangi bir şey çekmek için, remork çekmek için aslında uygun. Ama hani günümüzde artık dizel yavaş yavaş kalkıyor.
Maalesef.
Emisyonla alakalı biliyorsunuz. Hani yavaş yavaş araçlar benzin ve hibrit üzerinden gidiyor. Mesela Toyota, Honda gibi firmalar dizel üretmeyi bıraktılar.
Bu ne abi?
Bu 2000 benzinli atmosferik 150 beygir 200 Nm tork üretiyor.
Ha, benzinli.
Fakat bunun performansı Honda CR-V'ye göre bayağı farklı. Aradaki farkı şu bulduk. Aynı motora sahip ama Honda CR-V'de 5 ileri şey vardı, transmisyon vardı. Şanzıman 5 ileriydi. Bunun şanzımanı 7 ileri. Dolayısıyla araç şeyde, motor şeyinde, sektöründe, motor biliminde veya motorun gücüyle transmisyonu yani şanzımanın Birlikte uyumunun çok iyi olması lazım. 7 ileri şanzımana sahip olduğumuz için şunu düşünüyoruz. Daha düşük viteslerde daha yüksek tork verebiliyor araç.
Hımm. Tek fark bu o zaman CR-V ile.
Dolayısıyla tek fark bu. CR-V'den tek farkım benim şey olması. İkisi de 4x4'tü bu arada. O da 4x4, bu da 4x4. Bunun iki tane farkı var CR-V'ye göre. Bu 7 ileri şanzımana sahip. Bir ikincisi bunda da kilitli diferansiyel dediğimiz bir uygulama var.
Yani tuşa bastığın an direkt 4x4'e mi geçiyorsun?
Yani tuş yok. Normalde araç zaten 4x4. Kendisinin içindeki kompütür paneline göre ihtiyaç duyduğunda yol şartlarına göre otomatik olarak önden çekiyor, arkadan itiyor veya 4x4 oluyor.
Hı hı.
Ama 4x4 sana gerekli olduğunda çok kaygan bir zeminde, özellikle çime yağmur yağdığı zaman çok kayıyor. Böyle durumlarda kilitli diferansiyele bastırdığın zaman ortadan kilitliyor diferansiyeli ve 4 teker aynı anda dönüyor. Ben ona şöyle örnek veriyorum.
Hı hı.
Oyuncak arabalar vardır ya hani böyle aynı anda tekerleri birden döner.
Hı hı, hı hı.
Onun gibi. Dolayısıyla bu senin o alandan kurtulmanı sağlıyor. Sonra tekrardan kilit diferansiyeli devre dışı çıkarıp bırakıp gidebiliyorsun. Çünkü kilitli diferansiyelle çok hızlı gitmek, 60 kilometrenin üzerine çıkmak ve direksiyon hareketi yapmak diferansiyel için sağlıklı olmuyor. O kilit sadece şey işe yarıyor. Alandan kurtulmanı yarıyor.
Kaç kilo abi bu?
Altta ben o kilitli diferansiyelin şeyini gösterirsiniz herhalde. Resmini çeker koyarız oraya. Hani <laughs> hangi bu tuşa basıyorsun.
Tabii tabii koyarım.
Oradan çekeriz, oradan gösterirsin.
Hatta ben içini bir merak ediyorum arabanın. Arada bir görseller koyayım da millet de sadece dışıyla kalmasın.
Evet. Yani ben şey olarak memnunum. Altı yüksek SUV araç. 4x4. Lastiklerimizi de yeni aldık bu arada. <laughs> Güzel oldu.
<chuckles>
Dolayısıyla hani ben şey olarak memnunum. Aerodinamiğinden de motor açısından memnunum.
Kaç kilo abi bu araba?
Valla bu araba 1200 küsur civarında diye hatırlıyorum. Çok emin değilim ama belki de.
Karavan 1500 kilo, araba 1200 kilo. Sence sorun olur mu?
Yani şöyle, ben sorun yaşamıyorum. Ha şunu da söyleyeyim bu arada. Ben 750 kilo altı Erba karavanı çekerken CRV ile arkamda çok daha fazla hissediyordum. Hani biraz şeyle fren şeyler de biraz dokunuyordu bana.
Hımm.
Kasislerde dokunuyordu. Ben şu anda LMC 1500 kilo civarında bir karavan kullanıyorum. Aerodinamiği karavanın çok iyi. Sonuçta amortisör yapısı da ona göre ve kaplini de var. Stabilizatör kaplini mevcut. Kaplinde stabilizatör mevcut daha doğrusu.
Hı hı, hı.
Onu hiç hissetmiyorum. Ben şu anda arkamdaki karavanı sadece performans olarak hissediyorum. Yani araç karavan yokken daha iyi gidiyor. Karavan varken biraz daha yavaş gidiyor. O kadar. <laughs> Onun haricinde arkamda hiç hissetmiyorum karavanı.
Peki yakıtı için bize ne dersin?
O çok iyi.
Karavanlı karavansız.
Vallahi yakıt şöyle söyleyeyim. Ben bu arabayı, bu arada benzinli kullanıyorum. Bizim biraz şirket şeyimiz var, opsiyonumuz var. O yüzden LPG'ye geçmedim.
<chuckles>
Benzinli kullanıyorum. Normalde 10 litrenin altına düşüremedim ben bu arabayı. 10 litrenin altında benzin karavansız.
No, karavansız. Hı hı.
Karavanla beraber de sanıyorum 12 litre civarını buluyor. 12-12,5 litre. Bence bu şartlarda normal diye düşünüyorum yani bu
Peki LMC artı bu araba en zorlandığın yol?
Seni üzen yol.
Vallahi ben aslında Ocak ayından beri LMC ile geziyorum. Çok bir rampalarda falan çok şey yapmadım. Buraya gelirken biraz bir rampalar vardı.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani ben sıkıntıyı şöyle düşüyorum. 60 kilometre hızın, yani saatte 60 kilometre hızın altına düşüyorsam ben mecburi olarak bu arabamın zorlandığını gösterir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben buraya gelirken mesela en dik rampalarda da 70-80 kilometre hızla yaklaşık 3000 devirle yol alabildim. Bu arabamın zorlanmadığını gösteriyor. Zorlansa da şöyle bir teknik sürekli aklımda. Klimayı kapatıyoruz, manuele alıp 1'e çekiyoruz ve gaza yükleniyoruz.
<laughs> Asılıyoruz. <laughs>
En son bu artık şey oluyor, hani arabada nosları açıyorlar ya. Hani böyle Amerikan film, hani yani Amerikan filmlerindeki nos açma gibi böyle nitro oksijeni açma gibi hareketler.
Ya arabayı üzmüyorsan aslında dediklerinin hepsi yapılabilirmiş. Tüm gücü kullanıyorum diyorsun aynı anda.
Tüm gücü kullanıp gidiyoruz. Ama ona ihtiyaç duymadım. Arabamı manuele alıp 1'e çekmeye ihtiyacını duymadım. Bu arada bu yaz bir şeyimiz var, rotamız var. İşte oralarda bakacağız, deneyeceğiz biraz daha zorlanmalar olur mu? Ne olur diye.
Peki bu arabayı tavsiye eder misin karavan alacak insana? Çekme karavan için.
Ben tavsiye ederim. 750 kilo altı anda hiç düşünmesinler, alsınlar. Yani 750 kilo üzerinde de iş görür. Hani çok daha ağır yani O2 belgesi zaten 3,5 tona kadar biliyorsunuz. 3,5 tondan sonra O3'e zaten geçmeniz gerekiyor.
Doğru.
Yani dolayısıyla ben yorulacaklarını düşünmüyorum. Tabii ki pick-up dizel hani işte atıyorum şeyler Hilux'lar, işte Amarok'lar, hani işte Ford Ranger'lar falan, hani bu tarz araçlar tabii ki daha avantajlı. Sonuçta 2,5 dizel araçlar yani. Onlar avantajlı ama onun da sonuçta bir tercih meselesi. Mesela daha önce de görüştüğümüz, konuştuğumuz gibi seninle çift kabinli pick-up araçların arka şeyinin, arkadaki yolcuların çok rahat olduğunu düşünmüyorum.
Yolcular için.
Ama senin bir araç tavsiyen vardı. Onlar öyleymiş.
Musso Grand. Ben aslında sana bunu sorayım.
Musso öyleymiş.
İki arabayı da kullanmışsın.
O yüzden ben pick-up seçmedim yani.
Olur da bu arabayı değiştirmen gerekirse, değiştirmek istersen neyi değiştir?
Bu arabayı değiştirirsem şu araştırma içerisindeyim. Bunların RAV4'lerin iki kasada bir kasa üstü var bunun. Ya bir de şeyi var, daha üstü de var. Onlarda 2,5 hibrit motor var. Hibriti biz bu arada Türkiye'de üretiyoruz. Burada üretiyoruz Toyota fabrikasında. Ben üretilirken görüyorum, arkadaşlarım yapıyor yani <laughs> hibriti. Şöyle bir şey var. 2,5 hibrit motorla karavan çekebilir miyim? Araştırması içerisindeyim.
Ben sana hemen bilgi vereyim. 2.5 RAV4 ile Altea'nın, hibrit motorla Altea'nın ağır bir karavanı, 1300-1400 kiloluk bir karavanı Datça'ya giden, Bodrum tarafına giden arkadaşım yokuş çıkarken zorlanmıştı.
Hibrit motorla.
Hatta satıp Cherokee aldı.
Ha.
Eski Cherokee'lerden aldı. Aklında bulunsun ama sen mühendis tarafından araştırma yapabilirsin en azından.
İşte emin değilim. Şöyle bir şey. Ben bizim oradaki mühendislerden araştırma yapıyorum.
Fabrikadan dolayı.
Mühendis arkadaşlarla birlikte oturup çay içiyoruz. Çünkü araştırma yapma şansım oluyor. Şöyle bir durum var. Hem elektrik motoru hem benzinli motoru aynı anda devreye sokup sıkıştığında, güce ihtiyacı olduğunda 400 Nm'ye kadar tork uygulayabildiğini duydum ben.
Hı hı.
Bu bilginin net olup olmadığını araştırmaya çalışıyorum. Bir de şuna güveniyorum. Elektrik motoru devrede olmasa da 2,5 motor Yani 2500 motora sahip benzinli bir motorunuz var. Ben 2000 motorla memnunken 2500 benzinliyle herhalde memnun olurum diye düşünüyorum. Yani elektrik motoru olmasa da.
Abi sen bunu mühendislik tarafından var mı abi?
Ama araştırıyorum. Yani emin değilim. Hibritle çekmenizi tavsiye ediyorum demiyorum. Ben de araştırıyorum. Ama benim bundan sonraki düşüncem, araştırmalarım sonucunda olumlu bir şeye varırsam benim bundan sonraki hedefim 2.5 hibrit RAV almak gene.
Yine Toyota'dan vazgeçmem diyorsun yani.
RAV4 almak. Ya Toyota yani şey açısından, kalite ve arıza durumları açısından ve bir de biz de o fabrikada çalışıyoruz. Hani güveniyoruz. <laughs> Dolayısıyla Toyota diye bakmayayım. Daha çok Japon ben. Hani Toyota olur, Honda olur, Suzuki olur, Mitsubishi olur. Yani onun Japon'da bir sıkıntı olduğunu söylemiyorum.
Japon olan tarafa varım diyorsun yani.
Kendim Almanya doğumluyum. Alman arabalarını da kötü demiyorum tabii ki. Yani Alman arabaları da güzel. Sadece ters meselesi.
Var mı abi karavan artı arabayla ilgili ekleyeceğim bir şey?
Karavan artı araba ile ilgili aslında birçok tecrübeden bahsettim. Çok sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bir tek senin tavsiyen hoşuma gitti. Onu uygulayacağım. Yolda sıkıştırdıkları zaman beni, ben bir ağır vasıta olduğumu unutmayacağım.
Evet. Evet.
Paniğe kapılıp insanlara yol vermeye çalışayım derken karavanımın lastiğini sürttüm karşıya.
Bizden tır parası alıyorlar abi.
Bariyerlere.
Tır muamelesi görüyorsak.
Evet, ben bunda kendimi tır şoförü gibi hissedip tespihi şeyime bileğime takıp ondan sonra yüzüklerimi de takıp tır şoförü olarak yolda devam edeceğim artık.
Çok teşekkür ederiz Güvenç abi.
Bize de şey yaparlar.
Çok sağ ol. Eyvallah.
Evet.
Emrah Bey sonunda seninle de video çekmek nasip oldu be.
<chuckles> Vallahi evet.
Şimdi senin arabanla benim arabam hemen hemen özellikleri aynı gibi.
Evet.
Önce dur bir ismini bir söyle bakayım ya festival arkadaşım.
İsmim Emrah. İstanbul'da oturuyorum.
Karavanın markası neydi senin?
Karavanım Sember Karavan.
Kaç kilo abi senin karavanın?
930 kilo.
930 kilo.
Evet, 930 kilo.
Memnun musun abi karavanı? Hazır Sermbar kullanıcısını da yakalamışım.
Ben çok memnunum. Şimdi şöyle, önemli olan karavanı almak değil. Karavandan ziyade sonra yaşadığım problemlerde yani alabileceğin destek benim için çok önemliydi. Ve ben bunu defalarca yaşadığım halde inanılmaz memnun ettiler.
Ya adamlar gerçekten güzel adamlar. Türkiye'de üretilip de Avrupa standardı kelimesinde adı geçen markalardan biri de Sermbar.
Hı hı.
Hadi konuyu çok dağıtmayayım. Memnun musun arabadan?
Evet. <chuckles> Araba şöyle, çok araştırdım ben.
Hı hı.
Hyundai ix35 4x4 2000 motor. Araba gizli bir cevhermiş. Ben bilmiyordum yani.
<laughs>
Böyle bir arabanın varlığından. Yani araba 400 tork, 2000 motor, 184 beygir. Yani inanılmaz.
Kilosunu biliyor musun bu arabanın?
2 ton.
2 ton var mı bu araba?
Tabii bu araba 2 ton.
Abi sen o zaman hiç zorlanmıyorsundur karavan çekerken.
Yok. Bu 2 ton net ağırlığı var.
Karavan ve bu arabayla kaç kilometre yol yapmışsındır ortalama?
Ortalama ne yaptım? Bir Bursa yaptım. Orhan Gazi zaten beraberdik yine orada.
Festivale gitmiştik, evet.
Festivallik bir İznik yaptım. Ya hiç arabayı yani karavanı takmışım. Arkada bir karavan varmış.
Hiç hissetmiyorsun değil mi?
Hiç hissetmedim. Hiç abi.
Peki normalde karavansız yakıtı ne?
Yakıt Yani 9 gibi biliyorum. 9-9,5 arası, 10 gibi.
Karavan taktığın zaman çok fark ediyor mu?
Hiç fark etmedi. 1,5-2 litre falan oynadı. 11,5-12'lere çıktı.
Genel sürüşünden memnun musun abi?
Memnunum.
Hiç sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
İstanbul'dasın sen de bizim gibi, zorlanmıyorsun.
İstanbul'dayım, evet. Evet, zorlanmıyorum. Genelde hafta sonları kullanıyorum. Hafta içi servisle gidip geliyorum ama yani hiç ben öyle şeyini
Kardeşim arabasına aşık bir adamla böyle sorular sormak da bayağı zor oluyormuş be kardeşim.
Evet, yani şey şu an.
Peki hadi birazcık dürteyim. Oldu da bu arabayı değiştirdin, başka bir araba alman gerekti.
Alternatif yok abi.
Vay arkadaş ya.
Bak samimi söylüyorum. <laughs> Türkiye'de bu güçte, bu özelliklerde ağırlık konusunda karavan için arabanın ağırlığı çok önemli.
<laughs> Arabaya da bir bakın ya. Yani
Arabanın ön tarafı, yani araban, çekeceğin araba ağır olması lazım. Şu an biraz kirli ama
abi kirli olması normaldir. Olduğumuz ortam çünkü
devamlı böyle eziyoruz.
seyyah Emrah ya. Bak bu kadar arabasına aşık. Ben de kendimi arabama aşık bir adam diyebilirdim yani.
Tabii. Çünkü ben bilmiyordum böyle bir araba olduğunu. Bu güçte yani. 400 tork mesela.
Karavan için aldın değil mi sen bunu?
Evet, direkt karavan için. Çünkü 400 tork bir araba yok yani Türkiye'de. Ha var, süper sport arabalar var. Ve onlar zaten kulvarı farklı. Ama bu hizmet edecek, yani bu tarzda karavan çekmeye hizmet edecek bir araç yok yani. Bu güçte yapıyorlar 100 beygir, 120 beygir. O bizim işimize yaramıyor. Tork çok düşük. Mesela bunda diferansiyel kilit var.
Evet direkt.
4x4 otomatik kendi geçişlerini ayarlıyor. Öne arkaya kendi aktarabiliyor. Bu özellikler de çok iyi oluyor. Çünkü araziye giriyorsun, kalabiliyorsun her an. Karavanda zaten 4x4 kesin gerekiyor gibi.
Abi kazasız belasız ya. Bu kadar arabasına aşık bir adamsan o zaman teşekkür ederim ya desteğin için, eyvallah.
Evet, yok yani. Evet ve fullüğü de öyle. Mesela bir cam, tabii cam tavan, yokuş iniş destek, koltuk ısıtmaları.
Özellik olarak mı?
Yani 2012 model bir araba. C segmenti. Yani o dönemin en full donanımlarını zaten yapmışlar. Yani benim arkadaşlarım şimdi diğer markalardan araba alıyor. Ya diyor bende koltuk ısıtma var. Ben diyorum onu 2012 modelden beri var yani.
<laughs> Arka koltuklarda da mı vardı bunlarda?
Hepsi var.
Var değil mi?
Evet, bunda da.
Vay kardeşim çok sağ ol ya. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, ne demek. Görüşmek, başka kamplarda görüşmek üzere.
Eyvallah, kendine iyi bak, görüşürüz. <laughs> Eyvallah, görüşürüz, hoşça kal.
Kendine iyi bak.